Öğrenciye kök söktüren köklü sayılara geldik arkadaşlar. Umarım sizin için hayırlı olacaktır ama aşinalık kazanmak biraz zor olan bir konudur. Mesela konuların başında arkadaşlar böyle biraz daha kavramsal açıklamalar olur. Ben onları hep atlardım. Böyle işlem, nerede işlem varsa hemen onu öğrenmeye çalışırdım. Onun için mesela birinci tarz soruları yapmakta çok uzun süre güçlük çekerdim. Burada diyor ki aşağıdaki sayılardan kaç tanesi gerçel sayıdır? Aslında bununla ilgili küçük bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Tam sayılar, sonra rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar bir araya geldiğinde tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, bunlar reel sayıları oluşturuyor. Reel'den de kasıt aslında bu Fransızca bir kelime. Real numbers. Yani aslında gerçek sayılar, gerçek hayatta bir büyüklüğe denk gelen sayılar. Rasyonel sayılar arkadaşlar mesela iki gibi bir sayı, iki bölü üç gibi bir sayı, bunlar rasyonel. Tabii iki aynı zamanda tam sayıda arkadaşlar. Ama mesela kök dörtte rasyonel kabul edilebilir bu köklü sayı ama irrasyonel değil. İrrasyonel mesela kök üçtür arkadaşlar. Kök ikidir, e'dir, pi'dir. Bunlar irrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar yani biraz e, ne diyeyim arkadaşlar? Tam sayı gibi yazılamayan, rasyonel sayı gibi yazılamayan sayılardır. Pi'yi hatırlarsınız üç nokta on dört yedi böyle gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. Yani böyle sayı mı olur arkadaşlar? Hani sayı dediğin nettir yani. Bu işte bir durmuyor arkadaşlar. Gerçek hayatta da hakikaten böyle büyüklükler var. Pi'nin kendisi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Şu çemberin çapını alıp etrafına orantıladığınızda pi geliyor. Yani gerçek hayatta olan e, büyüklükler diyebiliriz irrasyonel sayılara. Şimdi real, <laughs> real numbers, reel sayı olmayan şey ise karmaşık sayıdır. Karmaşık sayılar da şunun gibi arkadaşlar. Mesela eksi ikiye biz karmaşık sayı diyoruz. Bu gerçek hayatta yok arkadaşlar. Bunu da sonradan öğreneceksiniz. Eksi bir kök içinde çarpı kök iki şeklinde yazarak biz e, bunları da karmaşık sayılar olarak öğreneceğiz. Ama burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Yani dereceniz çiftse, dereceniz çiftse arkadaşlar kökün içi eksi olamıyor. Bundan dolayı bunlar biz e, bizim reel sayı dediğimiz sayılar olamıyorlar. Şimdiye kadar bir tane tanımsızlık öğrenmiştiniz arkadaşlar. Kesirlerde biz bir bölü sıfır yazdığımızda tanımsız oluyordu arkadaşlar. Bu çok kıymetli. Yani sorularda karşınıza çıkar. E, göreceksiniz. İleride de öğreneceksiniz arkadaşlar. Mesela x kare eksi işte ne diyelim x kare eksi dört olsun arkadaşlar. Aşağıda da x eksi iki olsun. Diyelim ki bunun kökü nedir diye sorduklarında altta üstten ne geliyor arkadaşlar? Mesela sıfıra eşit diyorum. E, normalde x eksi iki çarpı x artı iki yazarsınız. Sonra aşağıda da x eksi iki var. Tamam mı? Yani burada şunu iki yaptığınızda alt taraf sıfır olduğu için Üst tarafı iki ve eksi iki sıfır yapsa bile ikiyi kök olarak alamıyorsunuz. Çünkü iki değeri bunu tanımsız yapıyor. Bunun için önemli. Böyle sorular geliyor. Hani sizi yanıltmak için. Şimdi tamam dedik ki kesirlerde arkadaşlar paydayı sıfır yapan şey tanımsız oluyor. Aynı zamanda burada da arkadaşlar ne diyeceğiz? E, kökün içine çift dereceli kökün içine eksi yapan sayılar, yani sıfırdan küçük sayılar ne diyeceğiz? Sıfırdan küçükse arkadaşlar tanımsız yapar. Bak önemli bir özellik, tanımsızlık geliyor arkadaşlar. Çift dereceli köklerde içeriği eksi yapan, negatif yapan sayılar tanımsız bir sayı veriyor bize. Şimdi burada da reel sayı demesinin nedeni o arkadaşlar. Çift dereceli olan köklere bakacağız. İçi negatif olanlara reel sayı değil diyeceğiz arkadaşlar. Mesela şu reel sayı olmuyor arkadaşlar. Şöyle olsaydı yine kabul ederdik. Bu mutlağın dışına beş olarak çıkacak arkadaşlar. Ama böyle olduğunda reel sayı olmuyor. Bu da şimdi buraya iki yazılmadığı için, yani daha doğrusu yazılmıyorsa bu ikidir. Kök e, derecesi ikidir. Bunun da ne diyeceğiz? Tanımsız olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bir sorun var mı? Dördüncü dereceden. Evet, burada da sorun var. Çünkü siz şunu öğrendiniz arkadaşlar. Neye eşit geliyordu? Eksi sekize eşit geliyordu. O zaman dördüncü derece dersek burası çift olduğundan, içerisi negatif olduğundan biz bunun da reel sayı olmadığını söyleyeceğiz. Bunda bir sorun yok. Arkadaşlar bakın dereceler, yani daha doğrusu buna derece mi diyorum? Büyük doğal sayı olmak üzere gerçek sayısı A'nın derece. Evet, derece diyoruz arkadaşlar. Üçüncü dereceden kök iki, eksi iki yüz kırk bir olduğunda tek derecelilerde içerisi negatif olabiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu reel sayıdır. Şu da reel sayıdır. Yani böyle e, virgüllü olmasına bir beis yok arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki bunlardan sadece iki tanesi reel sayıdır. Şimdi bakın bu aynı şeyi test ediyor. Yani tanımsızlığı test ediyor arkadaşlar. Mesela biz diyeceğiz ki bunun içinde derecesi çift. Bunun da derecesi yazılmamış iki. O zaman içeriler arkadaşlar sıfır veya pozitif olmak zorundadır. Bu durumda yedi eksi x diyeceğim ki büyük eşit sıfır arkadaşlar. X bu tarafa geçerse o zaman yedi ne diyeceğim? X'e yedi, e, x yediye eşit ya da yediden küçük sayılar olabilir. Bu durumda ancak tanımlı bir, bir tanımlı sayı olacak burası. X artı bir değeri de arkadaşlar büyük eşit sıfır diyeceğim. O zaman x şöyle büyük eşit ne oluyor? Eksi bir oluyor arkadaşlar. Demek ki e, farklı tam sayı değerlerinin dediğine göre arkadaşlar eksi birden başlıyor. Eksi bir, sıfır, bir, yediye kadar gidiyor. Şunları es geçersek iki, üç, dört, beş, altı, yedi değerleri olabiliyor arkadaşlar. Bu durumda şurası beş, bununla topladım on, şurası da yirmi etti. yedi ile birlikte toplamları yirmi yedi geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Üçüncü dereceden bir sayı eğer dışarı çıkmak istiyorsa arkadaşlar Kendi kendisini üçüncü kuvvetle bir sayının üçüncü kuvvetiyle ortaya koyabilmeli. Yani altmış dördü siz mesela dört çarpı dört çarpı dört yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda ne olacak? Biz diyeceğiz ki şu dört üzeri üç olduğundan arkadaşlar eğer böyle bir şey gelirse karşımıza biz diyeceğiz ki şu kökle üç birbirini götürüyor diyeceğiz ve böylece sayımız dört olarak dışarı çıkacak. Tabi rasyo, şey, bu köklü sayılarda size üslü özelliği de belki öğretmişlerdir. Şöyle arkadaşlar mesela ben bunu dört üzeri üç yazdım ya. Köklü sayıları biz ileride çok soru karşımıza çıkacak. Üslü sayı olarak yazabiliyoruz değil mi? O zaman ben bunu nasıl yazıyorum biliyor musunuz? Şöyle getiriyorum arkadaşlar. Buraya bir kesir çizgisi çekiyorum. Şu sayı paydada oluyor arkadaşlar. Şu da paya geliyor. O zaman şunlar sadeleştiğinde ne, ne buluyoruz arkadaşlar? dört üzeri bir buluyoruz. Bu da dört diyoruz. Ama mesela şöyle bir şey olduğunda arkadaşlar kök iki olsa arkadaşlar burada bir var, burada iki var. Biz bunu iki üzeri bir bölü iki görüyoruz. bir bölü iki arkadaşlar bu aslında kökün karşılığı oluyor. Yani kök ikiyi biz üslü yazmak istersek iki üzeri bir bölü iki gelecek karşımıza. Bu kök dışına çıkmış gibi düşünmeyin. Bu bir bölü iki zaten kök demek arkadaşlar. Yani sizin karşınıza iki üzeri bir bölü iki çıktığında siz bunu direkt kök iki diye de yazabilirsiniz. Neyse şurası dört olarak çıkıyor arkadaşlar. üç kök sekize bakalım. üç kök sekiz arkadaşlar. Bu da üçüncü dereceden kök iki üzeri üçtür. Şimdi diyeceğim ki kökle üç birbirini götürüyor. Derece üç olduğu için içeride küp, bir şeyin küpü olması lazım dışarı çıkması için. O zaman burası dört çıkar, iki çıkar dışarı arkadaşlar. Toplamları altı gelir diyeceğiz. B'ye baktığımızda ise arkadaşlar şimdi bu biraz gözünüzü korkutabilir. Yani sadece şuraya odaklanın arkadaşlar. Kök on altı nedir? Kök on altı arkadaşlar şöyle dördün karesi yazarsak bu iki ile kök birbirini götürüyor ve dört dışarı çıkıyor. Yani biz içeride mesela burası derecesi iki ya. iki tane birbirinin çarpanı olarak sayı yazabiliyorsak bu direkt dışarı çıkıyor arkadaşlar. Çıkabiliyor. Hatta şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Mesela diyelim ki on iki sayısı kökün içinde olsaydı ben burada ne yazabiliyordum? iki çarpı iki çarpı üç diyordum. Bakın bunlardan iki tane olduğu için burada da derece iki olduğu için bunların ikisini siliyoruz. Bir tanesini kökün önüne getiriyoruz. Çarpı olarak getiriyoruz ve kökü böyle yazabiliyoruz. Yani siz kök on ikiyi arkadaşlar iki kök üç diye yazabiliyorsunuz. Dışarı çıkma mevzusu böyle oluyor. Şimdi dedim ki ben kök on altıyı ben dört olarak yazabilirim. O zaman burada hiçbir şey değiştirmeyin. Sadece onu değiştirin arkadaşlar. Böyle yazmaya devam ediyorum. on üç artı şöyle ne oldu? Bak bu kök devam ediyor. beş artı kök on altının kökü gitti, dört kaldı arkadaşlar. Biz bu durumda normal toplama yapabiliriz. Yani kök içerisinde diyelim ki İşte on altı artı dokuz varsa arkadaşlar ben bunu toplayabilirim. Aynı kökte olduğu için toplarım ve yirmi beş derim. Ama diyelim ki kök işte on yedi artı kök üç olursa bunları tabii ki toplayamıyoruz. Bunu toplarız, kök yirmi beş olur. Dışarıya da beş diye çıkar. Şimdi bunu devam ettirdiğimde ne diyeceğim? on üç artı kök dokuz diyeceğim. Böylece kök dokuz yazdığımda arkadaşlar ne olacak? Bu kök dokuzda şöyle şurada düşünelim. Kök dokuz eşittir üçün karesi arkadaşlar. O zaman kare bunu götürecek ya da şöyle diyelim. Kök dokuz eşittir üç çarpı üç diyeceğiz. üç çarpı üç şeklinde geldiği için kökü götürecek ve üç olarak dışarı çıkacak. O zaman demek ki biz bunu yeniden yazdığımızda on üç artı dokuz üç diye çıktı. Ne oldu? Bunu toplayabiliyorduk arkadaşlar. Kök on altı oldu. Bu da dışarıya dört diye çıkacak. O zaman demek ki B şıkkımızın cevabı dört olacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? C, C'ye geldik. C'yi çözümleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi C'ye baktığımızda ne demiş bize? Kök on altı, kök on altı bölü kök yirmi beş arkadaşlar. Siz istediğiniz zaman bölü durumundayken iki tane köke dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yazabiliyorsunuz. Bu durumda da ne geliyor? Burası kök içerisinde dördün karesi bölü kök içinde beşin karesi oluyor. Bu bunu götürüyor, dört diye çıkıyor. Bu bunu götürüyor, beş diye çıkıyor. Ya da farklı şeyler de deneyebilirsiniz. Mesela kök içinde on altı bölü yirmi beş ya, bu eşittir arkadaşlar. Kök içinde dördün karesi bölü beşin karesi arkadaşlar. Devam ettirin. Biz böyle sorular görmüştük arkadaşlar. Şimdi ikisinin de üstünde iki varsa ben bunu dört bölü beş yazıp üzerine kareyi çift koyabiliyorum. O zaman böyle de ifade edebiliriz. Yani dört bölü beşin karesi dersek bu karede bunu götürdüğünde yine dört bölü beşin dışarı çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Demek ki bu ilkinden dört bölü beş gelecek. Tamam, ikincisini biraz araştıralım arkadaşlar. İkincisinde ne görüyoruz? Diyor ki kök içinde arkadaşlar bir eksi on altı bölü yirmi beş arkadaşlar. Kökün içinde rahat işlem, dört işlem rahatça yapabilirsiniz aynı kökün içinde ise. Burada diyeceksiniz ki arkadaşlar rasyonel sayı çıkartması var on altı bölü yirmi beş. O zaman payı bir yaparsınız. Sonra eşitlemek için bunu yirmi beş ile genişlettiğinizde şurası yirmi beş bölü yirmi beş olacak. Çıkartmanızı artık rahatça yapabilirsiniz. Yani yirmi beş eksi on altı bölü yirmi beş değeri gelecek. Bu da ne olacak arkadaşlar? dokuz bölü yirmi beş kök içinde. Siz isterseniz bunu üçün karesi beşin karesi yazarsınız. Sonra bunu arkadaşlar üç bölü beşin karesi diye ifade ederseniz şu ikisi gider ya da doğrudan şöyle de kök dokuz bölü kök yirmi beş yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda da üç ve beş geldiğini göreceksiniz. Demek ki arkadaşlar ilkinden dört bölü beş geldi. İkincinden üç bölü beş geldi. Topladığımızda yedi bölü beş sayısına dönüşmüş oldu arkadaşlar. Şimdi ondalıklarla ilgili bir soru var arkadaşlar. Orada ise siz ondalık sayıları mesela yüz bir nokta yirmi bir arkadaşlar kök içinde.
Bunu nasıl yazabiliyorsunuz? yüz yirmi bir bölü yüz yazabiliyorsunuz. Yani burada bir virgül yüz yirmi ya, buradaki basamak sayısı kadar paydaya sıfır geliyor arkadaşlar. yüz yirmi bir yazabiliyorsunuz. Kök içine aldığınızda üstteki on, on birin karesi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Alttakinin onun karesi olduğunu görüyorsunuz. Farklı kökleri alırsanız zaten direkt on bir bölü on diye çıktığını göreceksiniz. Devam ettirdiğimizde şimdi sıfır nokta otuz altı var. Ben bunu nasıl yazabiliyorum? otuz altı bölü yüz yazabiliyorum. Bu durumda altının karesi bölü onun karesinin, e, karekökü oluyor. Diyeceğim ki ne yapacağım? altı bölü onun karesi diye yazarsam, şöyle yazarsam bu ikisi birbirini götürecek. altı bölü on çıkacak. Yani bir tanesi on bir bölü on geldi. Biri altı bölü on geldi. Hatta bunu hızlıca dokuz bölü on olduğunu da söyleyebilirsiniz ama gösterelim. sıfır nokta seksen biri ben nasıl yazacağım arkadaşlar? seksen bir bölü yüz olarak normal rasyonel sayıya çevireceğim ama kök içinde. Biz burada arkadaşlar nasıl ki kök seksen bir bölü kök yüz olduğunda biz bunu aynı kökte ifade edebiliyorsak, böyle olduğunda da tekrar şöyle ifade edebiliyoruz. O zaman kök seksen bir bölü kök yüz diyelim arkadaşlar. Yani iki türlü de oluyor arkadaşlar. Bu durumda dokuzun karesi kök içinde bölü onun karesi kök içinde, bu kare kökü bu kare kökü götürüyor ve dokuz bölü on buluyoruz. Demek ki üç tane böyle sayı bulduk. on bir bölü on artı altı bölü on artı dokuz bölü on geldi arkadaşlar. Buradan da on yedi, yirmi altı, yirmi altı bölü on, yani ondalıklı ifade edersek iki nokta altı değerine ulaşacağız arkadaşlar. Evet, ya da iki ile sadeleştirdiğimizde on üç bölü beşte yazabilirsiniz. Ama tabi yani şu eksiği gözden kaçırdık galiba arkadaşlar. O zaman tekrar düzeltelim. on bir bölü on artı altı bölü on eksi dokuz bölü on yaptığımızda ne olacak? on yedi eksi dokuz sekiz bölü on gelecek. Bu da arkadaşlar dört bölü beş olduğunu söyleyeceğiz. Şurayı da bir çizelim. Soru dört arkadaşlar. dörtte ne yapacağız? Bir bakalım, şurayı silersem gelecek arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki işlemleri yapınız diyor arkadaşlar. Bakın burada kökün dışına şunları sadeleştirdiğinizde eksi altı olarak çıkmıyor arkadaşlar. Burada önemli bir özellik var. Şöyle karesi alınmış bir sayı varsa bunlar kökün dışına eksi altı mutlak değer çıkıyor. Burası ne derece? Çift olursa. Aynı şey eksi bir için de geçerli arkadaşlar. Bu önemlidir. E, derecemiz iki olduğundan bu da dışarıya eksi bir diye çıkacak arkadaşlar. Tek olsaydı bir sorun yoktu. Ama çift olduğunda kareli ifadeler dışarıya mutlak değerle çıkıyor. O zaman bunun cevabı altı artı birden yedi bulacağız arkadaşlar.
B şıkkına baktığımızda ise arkadaşlar kökümüz eğer tekse eksi bir üzeri üç, burada üç şunu götürecek, doğrudan eksi bir yazabiliyorsunuz. Ama ikincisine geldiğimizde arkadaşlar derecemiz çift olduğundan biz artı diyeceğiz ve mutlak değerli eksi iki çıkartacağız. Bu da eşittir bir artı ikiden üç sonucuna bizi götürecek arkadaşlar. Şimdi devamında C şıkkı arkadaşlar, burada da çift derece ama içerideki eksi görüyoruz arkadaşlar. Demek ki eksi beş üzeri eksi beşin mutlak değeri çıkacak. Yani derece çift olduğu için arkadaşlar şu dört ile kök birbirini sadeleşiyor. Mutlak değer beş çıkıyor. Burada ise tek derece olduğu için arkadaşlar sayı aynen çıkıyor. Şu üç kökü götürüyor arkadaşlar ve artı eksi iki diyoruz. Yani aslında beş eksi ikiden üç değerine ulaşacağız arkadaşlar. D'ye bakıyoruz arkadaşlar. D'de üçüncü dereceden eksi sekiz. Biz bunu ne yazabiliyoruz? Şöyle yazalım arkadaşlar. üçüncü derece eksi iki üzeri üç diyelim. Bu durumda arkadaşlar şu şurayı götürecek ve eksi iki sonucuna ulaşacağız. Artı kök yirmi beşi ise buraya beş yazacağım. O zaman eksi iki ile beşi topladığımda üç sonucuna ulaşacağım arkadaşlar. Örnek beşteyiz arkadaşlar. Demiş ki aşağıdaki işlemleri yapınız. Tamam, yapalım. A sıfırdan küçük. Bize arkadaşlar neyi kavratmaya çalışıyorlar? Şimdi birincisi tanımsızlık olayını. Yani dördün, diyelim ki çift dereceli bir kök varsa, içeride eksi iki varsa bu tanımsızdır. Onun haricinde mesela eksi ikinin karesi varsa arkadaşlar ve ikinci derecedense bu dışarıya e, mutlak değer iki çıkar. Eksi iki diye çıkar. Bunu öğretmeye çalışıyorlar. üç olduğunda da, daha doğrusu tek derece olduğunda da aynen çıkar. Yani şöyle eksi iki varsa üzerinde üç varsa bu da eksi iki diye çıkıyor dışarıya. Bunu öğretmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar a'nın sıfırdan küçük olduğunu söylemişler. Yani negatif diyorlar arkadaşlar. O zaman dördüncü dereceden a üzeri dört ise arkadaşlar. Şimdi bu dört şurayı götürecek. Biz de diyeceğiz ki mutlak değer a diye çıkar. A negatif olduğu için bunun sonucu da eksi a diye çıkacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü dereceden kök a üzeri üç dersek bu üç bu derece kökü götürecek. O zaman direkt a çıkacak. Yani bizim sonucumuz eksi a artı a olursa bunlar birbirini götürür arkadaşlar. Örnek beşin A şıkkının sıfır geleceğini söyleyebiliriz. Buraya bakalım arkadaşlar. Bu sefer de diyor ki A negatif, B de pozitif arkadaşlar. Buraya baktığımızda arkadaşlar şimdi iyi bakalım. A negatif değil mi? B pozitifti ama önüne de eksi geldiği için negatif negatif iki sayı var. Yani bu içerisi negatif olduğunu anlıyoruz. Ama kare olduğu için bu bunu götürecek arkadaşlar. Şimdi içeri negatif olduğu için mutlak değerle çıkacak. Şöyle A eksi B diyeceğiz. Şimdi mutlak değerden de negatif pozitif yapmak için önüne bir tane eksi getirip paranteze koyacağız. Ve açtığımızda da cevabımız eksi A artı B gelecek. Yani B eksi A.
Bu çıktı arkadaşlar. Şimdi B pozitifti. O zaman kare kökü götürür. Doğrudan B çıkar. Şuraya yazayım hatta. Şimdi A negatifti arkadaşlar. Üzerinde kare olduğu için mutlak değer A çıkar. A negatif olduğu için burada mutlak değerin içi eksi ya. Biz mutlak değeri kaldırırken de eksi A diye açmamız gerekir ki şu ifade sonuçta pozitif oluyor. Eksi A diyorum. Bu durumda arkadaşlar cevabımız iki B eksi ne oluyor? iki A geliyor. Aşağıdaki sayıları kök dışına çıkartınız diyorlar, <laughs> diyorlar demişler arkadaşlar. Şimdi üçüncü derece var ve yirmi dört var. Ben buna bir bakacağım. Şöyle yapıyoruz. Asallarına bir ayırayım. iki, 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 üç olacak arkadaşlar. O zaman bakın bu devamında şöyle bir şeye dönüşüyor. iki, iki üzeri üç ya çarpı üç. Şimdi arkadaşlar çarpı durumundayken farklı köklere yazabiliyorsunuz. Ya da doğrudan ezberleyin. Bunu çıkartıyorum. ikiyi şuraya yazıyorum. üçüncü derece ve üç. Böyle de yazabilirsiniz. Ya da daha net görmek için arkadaşlar üçüncü dereceden iki üzeri üç çarpı üçüncü dereceden kök üç diyebilirsiniz. Şimdi bu bunu götürüyor. Ama dışarı çıktığında da kökle çarpı durumunda. Buradan da iki çarpı üçüncü dereceden üç geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Genelde zaten asal çarpanları ayırmayı öğrenmiştik. yirmi beş çarpı iki bu arkadaşlar. yirmi beşi de biz beş üzeri iki yazabiliriz. Şöyle. Böyle yazın arkadaşlar. Karesi olan sayıyı kökün önüne getirin çarpı olarak ve içeride diğer sayı kalsın. Ya da işte beşin karesi çarpı kök iki dersiniz. Bu kare kökü götürür. Yine beş kökün önünde çarpı olarak kalır arkadaşlar. Yine buna dönüşür diyebiliriz. Üçüncü dereceden kök yetmiş iki arkadaşlar. Bunu bir inceleyelim. Üçüncü dereceden yetmiş iki. Bu nedir arkadaşlar? Üçüncü dereceden sekiz çarpı dokuzdur. Çarpanlarına bakmamız gerekiyor. Şu sekizin ikinin küpü olduğunu biliyoruz. üçün karesi şöyle yazdığımızda üçüncü derece olduğu için sadece iki arkadaşlar kökün içine, e, kökün önüne çarpan olarak gelir. Burayı sileriz ve cevabımız üçüncü dereceden iki kök üçün karesi ya da ya da iki çarpı üçüncü derece dokuz diye de yazabiliriz. Böyle olur. iki yüz seksen sekiz nedir arkadaşlar? Şöyle bir düşünüyorum. iki çarpı yüz kırk dört arkadaşlar. Bu da nedir? iki çarpı on ikinin karesi arkadaşlar. Şimdi derecem iki olduğu için kökün on iki direkt kökün önüne gelir. Yani dışarı çıkıyor arkadaşlar. Şurada da iki kalır. on iki kök iki diye sonuca bağlarız bunu arkadaşlar. Örnek yedi. Kök yirmi yedi artı kök üç arkadaşlar. Şimdi kök yirmi yedi nedir? Şöyle düşünelim. üç çarpı üç çarpı üçtür arkadaşlar. Biz bunu da ne diye yazarız? üçün karesi çarpı üç diye yazabilirsiniz. Kare olan ifade arkadaşlar şöyle kökün dışına çıksın ve diğeri buraya yazılsın. Yani üç kök üç. Kök yirmi yedi arkadaşlar.
Eşittir üç kök üçe dönüşüyor. Niye? Burada bir tane üçün karesi var. O dışarı çıktı. Şuraya geldi arkadaşlar. Çarpan olarak kökün önünde duruyor. Ve ama yani ben şurayı sadece yazdım. Geri kalan da şöyleydi. O zaman arkadaşlar mesela bunu A gibi de düşünebilirsiniz. Yani üç A artı A derseniz dört A oluyor. Hani buradaki A kök üç aslında. Şimdi ya da şöyle diyeyim. üç tane kök üç, bir tane kök üç topladığımda dört kök üç sonucuna ulaşacağım arkadaşlar. Kök yetmiş iki artı kök sekiz arkadaşlar. Şimdi kök yetmiş ikiyi sekiz çarpı dokuz yazabiliyorum. Artı kök sekiz arkadaşlar. Burada şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Mesela şu iki üzeri iki çarpı iki artı üç şey pardon çarpı üç üzeri iki. Bakın tekrar söyleyeyim. yetmiş ikiyi yazıyorum. iki üzeri iki çarpı iki çarpı üç üzeri iki. Siz bunları eğer hepsini ayrı kökte yazarsanız şöyle olacak değil mi? üçün karesi çarpı kök iki. Bunlar kök dışına çıkarlar. Şunlar götürür arkadaşlar. O zaman diyeceğim ki iki çarpı üç çarpı kök iki ne oldu arkadaşlar? Burası altı oldu. altı kök iki geldi. Aslında kök yetmiş ikiyi biz baştan otuz altı çarpı iki diye yazsaydık, buradan da altının karesi çarpı ikiyi görseydik altıyı buraya getirirdik. Yani altı kök iki direkt baştan yazabilirdik. Velhasıl burası arkadaşlar kök altı kök iki geliyor. Kök sekiz ne arkadaşlar? sekiz kök içinde yazarsam ikinin karesi çarpı iki, yani bu zaten iki çarpı iki çarpı ikinin farklı bir yazılışı. O zaman bu iki dışarı çıkar ve şöyle biter. O zaman altı kök iki artı iki kök ikiye dönüştü. Burada altı tane kök iki var. Burada iki tane kök iki var. Toplama halindeler. sekiz kök iki sonucuna ulaşacağım arkadaşlar. Şimdi C'ye gelelim. C'de ne yapmış? C'de arkadaşlar demiş ki kök altmış üç. Kök altmış üçü ben biliyorum. dokuz çarpı yedidir arkadaşlar. Kök içinde artı değil. Eksi. İşte burada böyle eleniyoruz arkadaşlar. Eksi. Şimdi burası da arkadaşlar kök içinde yedi çarpı dörttür. Bakın dokuz bir kare arkadaşlar. Kare olduğu için kökü buraya gelecek. Yani dokuzun kökü ne? üç. O zaman üç kök yediye dönüşür bu. Niye? dokuz çünkü dışarı çıkıyor. Çünkü dokuz arkadaşlar üçün karesidir. Böyle yazdığımızda üç çıkar. Yani yedinin üstlerindeki köke bir şey olmaz ama sakın şunu çizip hepsini çıkarmayın. Hatta doğrusu şudur. Kök üçün karesi çarpı kök yediye dönüşür. Bu bunu götürür ve üç kök yedi olur. üç kök yedi. Tamam. Kök altmış üçü arkadaşlar, kök altmış üçü üç kök yedi yazdık. Dursun burada. Diğer taraftan dört çarpı yediyi görüyorum. Bu da nedir arkadaşlar? Mesela istiyorsanız dört çarpı kök yedi yazalım. Bu gider ve burası ikiye dönüşür. iki kök yedi olur arkadaşlar. Demek ki bize sorduğu sorunun cevabı üç kök yedi eksi iki kök yedidir arkadaşlar. üç tane kök yediden iki tane kök yediyi çıkarttığımızda bir tane kök yedi kalır diyeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyorlar. Okey, yapalım. Arkadaşlar farklı kökte ise aynı kökün içine bölü durumunda yazabiliyoruz. O zaman ne oluyor? Kök otuz bölü kök üç oluyor. üçler sadeleştiğinde de kök on sonucuna ulaşıyoruz. Yani aynı bölmedeyken nasıl ki seksen bir bölü yüzü biz istersek kök seksen bir bölü kök yüz yazabiliyorsak aynı şekilde farklı köklerdeki sayıları bölme durumundaysa bunları aynı kökün içine alıp sadeleştirebiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız da kök on gelir dedik. Burada da yine çarpma durumunda aynı kökü alabiliyoruz arkadaşlar. Aynı kökü aldığımızda tabii güzel şeyler olabiliyor arkadaşlar. Güzel şeylerden kastım özgürlük gelebiliyor sayılara. Yani kökün dışına çıkabiliyorlar. yetmiş beş ne arkadaşlar? yirmi beş çarpı üç. üç evet. kırk sekiz de on altı çarpı üç. on altı çarpı üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu zaten beşin karesi. Bu dördün karesi. Ve iki tane de üç geldiğine göre üçün karesi yaparız. Böyle yazdığımızda ne olur? Aslında beş çarpı dört çarpı üçün karesi diyoruz. Şöyle yazdığımda bu bunu götürecek ve beş kere dört yirmi olacak. üç ile çarptığımda altmış olarak kök dışına çıkacak arkadaşlar. Kim? Bu arkadaş çıktı değil mi? Tamam, devamında şuna bakalım arkadaşlar. Ama burada çok güzel bir soru geldi arkadaşlar. Bakın yukarıda biz ne yapmıştık? Aynı kökün içine almıştık ama burada arada artı olduğu için bunu yapamıyorsunuz. Yani burada bizim bu işlemleri aynı kök içinde yazma imkanımız yok. O zaman arkadaşlar sıfır nokta sıfır sekizi biz sekiz bölü yüz yazabiliriz. sıfır nokta on sekizi on sekiz bölü yüz yazabiliriz. sıfır nokta sıfır ikiyi de iki bölü yüz yazabiliriz. Böyle yazarak değiştirelim biraz arkadaşlar. Mesela sekiz bölü yüz yazdığımda kök içinde arkadaşlar artı ne diyeceğim? Artı on sekiz bölü kök yüz arkadaşlar. Şöyle. Tamam, bakın burada mesela bir sadeleştirme yaptığımda bu ikiye bölüyorum. dörde böleyim. dörde böldüğümde iki geliyor arkadaşlar. Alt taraf yirmi beş oluyor. Yani sekiz bölü yüz arkadaşlar iki bölü yirmi beşe dönüştü. Artı burada da e, ne yapayım? ikiye böleyim arkadaşlar. dokuz bölü kök elli geliyor değil mi? dokuz bölü kök elli geliyor. Özür dilerim. Şöyle yazacağım. Oo, her şey gitti. dokuz bölü elli. Hmm, olmuyor. Yazamıyorum. Durun arkadaşlar. Sakin. Sakin. Ne diyordum? En son neredeydim ya? on sekiz bölü yüzdü. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm elli. Şöyle. Tamam. Şöyle yazayım arkadaşlar. dokuz bölü elli yazayım. Alt tarafta da iki bölü iki bölü yüz var. iki bölü yüz yazdığımda şöyle yazacağım. iki bölü yüz. iki ile sadeleştirdiğimde bir bölü elli gelecek arkadaşlar. O zaman bir bölü elliyi de mesela kök bir bölü kök elli yazdığınızda bir bölü kök elliye dönüşür. Yani bir bölü kök elli diyorum arkadaşlar. Şimdi bu durumda arkadaşlar ben Şu iki bölü yirmi beş yapmıştım ya bunu. Geri dönüyorum. Yani sekiz bölü yüzü iki bölü yirmi beşe kadar sadeleştirebiliyorduk ama şu paydalarda ellileri gördüm ya arkadaşlar. Burada da elli olsun istiyorum. O zaman üstü iki ile altı iki ile çarpayım. Şöyle bir şey gelsin. Kök, burası çok karıştı arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. Şimdi dedim ki ne yapacağım? Bakın geliyoruz. Kök dört bölü elli artı kök dokuz bölü elli bölü diyorum bir bölü kök elli arkadaşlar. Bu dört dışarı çıkacak arkadaşlar. Yani biz bunu da şöyle yazacağız. Kök dört bölü kök elli artı kök dokuz bölü kök elli yazacağız. Buradan da iki bölü kök elli artı üç bölü kök elli olacak. Bunun sonucu da paydalar aynı olduğu için üstleri toplarsınız beş bölü kök elli olacak. Aşağıda ne var? bir bölü kök elli var arkadaşlar. bir bölü kök elli var. Şimdi biz rasyonel sayılarda şöyle yapıyorduk. Üsttekini aynen yazıyorduk. Alttakini ters çeviriyorduk. Kök elli yukarı geçti. Bir aşağı geldi ve ne güzel köklü kök elliler gitti. beş bölü birden cevabımız beş geldi arkadaşlar.